Kızım ne aldın?
5 iPhone 16 Pro Max aldım.
Baba, ben ice hava savunma sistemi aldım.
Kızım iyi de ben güzel bir teknoloji vermeni istiyordum. Arkadaşlar, Japonya'nın sesini değiştirdim. Karşınızda yeni Japonya ama Güney Kore sesli İngilizce olacak, tıpkı Japonya gibi, her neyse geç.
Merhaba arkadaşlar, ben Japonya. Yamato bak kızım sana ne yaptı?
Elindeki o robot ne? Yoksa yine teknolojilerinden biri mi?
Evet baba, ama bu robot büyüyebilir, kokuyu da biliyor.
Kızım, bu teknolojileri nereden buluyorsun?
Baba, emin misin bunu bir yılda zor bitiririz.
Kızım, öğretirsin bir kısmını. Arkadaşlar, yine ben Güney Kore'nin sesini göstereceğim.
Teşekkürler Alperen yönetmenim.
Burası neresi şimdi?
Çocuklarım otel. Anne görüyorum ancak Kuzey Kore, sen niye şaşırdın?
Ben nükleer terapist bekliyordum. Oğlum, senin doğum gününde belki nükleer veririm.
Osmanlı bu gökdelende ne işimiz var?
Siz bana hediyeler aldınız, ben de bu gökdelene götürdüm, artık bu gökdelen bizim, buraya taşındık.
Eski ev.
Orayı yönetmen aldı. Çünkü videoyu orada kapatacak video sonlarında veya seslenerek kapatacak.
Anne, bu gökdelen harika, üstelik tüm sınıf arkadaşlarım Kanada, Japonya, Güney Kore ve kuzenlerimiz Pakistan ve de İran dayım burada.
Arkadaşlar, çok fazla vaktim yoktu. Bu yüzden sadece Türkiye, Japonya ve Güney Kore'nin kutlamasına izin verdim.